Yarışmacı 329. Elindeki o iğneyle blister'ı yırtmadan aracı içinden çıkartacaksın. Çıkartamazsan eleniyorsun. Süren başladı.
Evet, gizemli bir ara sokakta başlayan videomdan herkese merhaba. Bugün mükemmel bir video ile karşınızdayım. Özel bölüm bu. Toplu kutu açılımı yapacağız. Bakın orada kim var? Görüyor musunuz? Biraz yakınlaştırayım. Kim bu? Kara Surat. <laughs> Recep İvedik gibi camdan bakıyor şu an. Acaba neden buradayım? GTA San Andreas'in ilk bölümü gibi. Şimdi bisiklet atlayıp ara sokakta devam edeceğim sanmayın. Tripodumuzu, çekim aletlerimizi alıyoruz. Ama özel bölüm bu yani. Normal araçlar açmayacağız. Premium araçlar var. Çok özel araçlar var. Kara Surat'ın evine giriyoruz şimdi. Bakalım neler olacak. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. İlk önce tripodun kırılacak. Sonra kalbin. Sonra bir köpek boku. Seni karşılayacak Kara Surat. Beyler şaka bir yana da gerçekten mükemmel araçlar açacağız. Kara Surat. Evet geldik, mabede düştük.
Hoş geldin.
Parçalayacağız az sonra. Paçalı güvercinim benim. Onur Bey, <laughs> bugün şöyle bir yüzeysel anlatır mısın? Hızlı hızlı bilmeyen arkadaşlarımız için.
Bunlar Hot Wheels'ların eski serileri. Şunlar işte 2002-2003 serilerinden.
Şimdi diyecekler abi nereden buldunuz onu?
Eski. Biz buluruz kardeş.
Bu işin ithalatını, ihracatını aynı anda imalatını yapıyoruz.
Bunlar Zamak denilen seri. Sadece fabrika çıkış boyasıyla boyanıyor. Sadece gri renkte, parlak gri renkte. Farklı bir rengi yok. Sadece gri oluyor bunlar. İşte bu da Zamak serisinden. Burada Car Culture serisinin süper spor araçları var.
Set halinde mi dört?
Set halinde. Bir tane de yeşil Lamborghini var ama onu sana hediye ediyorum.
Abi yeter. <laughs> Yeter. Dilim dolandı.
Bu da Allah'ım kutu ne kadar ağır. Car Culture serisinden ikili Mercedes seti. Biri eski, biri yeni. Diğer serilerde de Nissan Skyline GT-R R32 ve pick-up'lar var. Bu da eski Japon araçlarının olduğu bir seri. Japan Historic serisinin Datsun Bluebird 510. Bu da şirin bir Matchbox. Ölçeği biraz büyük. Normal Hot Wheels'lardan bir tık büyük.
Bak hippiler geldi.
Hot Wheels'ın premium'u gibi bunlar da işte Matchbox'ın Superfast diye geçtiği premium bir seri.
Bu da aynı o şekilde.
Metal taban, o da aynı. Bu da işte gene Zamak Honda Type R 2018 model. Bu da yurt dışı Matchbox. Bakın 99 cent yazıyor üzerinde. Araç 99 cent. Bir 50 cent değil.
Ya birdenbire önüme kahve gibi geldi ya. Adam resmen hediyelere devam ediyor. Ver, niye böyle beni şımartıyorsun sürekli?
Bilmem içimden geliyor. Koleksiyonerlik paylaşmaktır kardeşim. Millet bunları 70-80 liradan satıyor gruplarda. Terbiyesizler.
Belan.
Al satçı, stokçu şerefsizler.
Ay kara borsacılar.
<laughs>
Çayımızı koyduk. Onur Selet'le şu an kutuları açmak üzere yerimizi alıyoruz. Abone olmayan arkadaşlar abone olun bak, ayıp oluyor şimdi. 1000 kişi izliyor, 5 kişi abone oluyor. Ayıp ya.
Neden 5?
Ayıp.
20 olsun.
Unutuyorlar abi, unutuyor, izliyor, çıkıyor adam. Onur Selet'in sihirli dokunuşlarıyla araçları tek tek açacağız. Evet, kayıtta mıyız? Ses deneme. Evet, şimdi araçlarımızı tek tek inceliyoruz. Expert Onur.
Estağfurullah.
Başlayalım.
Zamac serisinden Honda Civic Type R 2018 model. Zamac nedir diye soracaksanız eğer Hot Wheels çoğu aracı fabrika boya renginde çıkartıyor. Yani fabrikadan ilk önce bu renkte çıkıyor. Daha sonrası bunda boyaları ekleniyor ama bunlar yapmamışlar. Sadece böyle çıkartıp direkt salıyorlar. Açalım. Al sana blister açma taktiği.
Abi çok iyi.
Kabartıp.
Her yiğidin yoğurt işi farklıdır.
Aracımız böyle.
Bayağı parlıyor baksana.
Camlar kırmızı yapmışlar. Camları jantlarla uyumlu olsun diye. İlk aracımız bu.
Evet.
Yine bir Zamac Nissan 300ZX çift turbo.
Şimdi diyecekler abi bende bunun kırmızısı var. İşte o kırmızı bu değil. Zenci dişleri gibi parlamıyormuş öyle. Kaplama oluyor ya dişleri.
Yine aynı Zamac serisi Toyota AE86 drift makinesi.
Bu işi biliyorsun. Biz orada bıçak, falçata kullanıyoruz.
Bu da Japon klasiklerinden Datsun Bluebird 510 kodlu. Zaten şey ya, bu premium seri bir araç.
Detayları bayağı iyi.
Stop detayları iyi. Altı metal taban, lastikler kauçuk. Ön farlar da böyle bu şekilde.
Güzel. Koltuklar kırmızı.
Bu benim yıllardır aradığım bir araçtı.
Gondol.
Quattroporte. Kutu 2001-2002 yıllarından kalma. Eskiden Hot Wheels'lar böyleydi. Benim başladığım dönemlerde böyleydi. Blister'lar bu şekildeydi. Daha sonrasında gelişti zaten.
Arkada resim de var. Onu da bir gösterelim bak. Çocuklar orada eğleniyor.
Aynen.
Bak senle ben küçüklüğümüz.
Zenci benim ama.
<laughs> Kara surat orada işte.
<laughs> Zenci benim. Güzelliğe bakar mısın ya? Senesine göre çok güzel detaylandırılmış stoplara bakar mısınız? Şimdiki regular serilerde stopları göremezsiniz. Çok nadir. İçindeki döşeme yine Mesut'un dediği gibi zengin döşemesi. Biz bunları göremeyiz tabii. Biz çünkü fakiriz.
Krem.
Fakiriz, çöp topluyoruz. Bu da Matchbox'ın yurt dışında satılan bir versiyonu. Şurada zaten 99 cent yazısını göreceksiniz.
Evet.
Dolar işareti. Dolar şu an 9 lira.
9.2.
Bu videoyu 10 sene sonra izleyince bakalım dolar kaç para olacak. Bu da bir Camaro polis arabası. Açalım. Bayağı güzel. Bunun içine yol bilgisayarı koymamışlar. Buna stop detayı yapmamışlar. Halbuki yurt dışı model. Niye bu kadar cimrilik yapmışlar ki?
Çok tatlı.
Sirenler güzel. Eyalet polis araçlarına benziyor. Ve Matchbox'ın birazcık baba versiyonlarından biraz büyük. Bu kutuyu ilk defa açacağım.
Aynen, çok ilginç bir kutusu var ya.
Bunu bildiğin cart curt yırtacağım ya.
Taktiği de bilmiyorum işte, İngilizce.
Adamlar blister'ın içine blister yapmışlar. Bildiğin paralel yapı gibi ya. Çıkartalım. Oo, bayağı da ağırmış ha. Hassas terazimiz yok bu sefer ama. Arkası, stopları sadece kabartma yapmışlar. Detay o kadar.
O ne?
Şurada bir nazar değmiş galiba buraya.
Ay, nazar çıktı. Çıtır hasarlı.
<laughs> Çıtır hasarlı Ferrari. Bu da Hot Wheels'ın Premium serisi gibi düşünün.
Aha geldi.
Kauçuk lastik, metal taban ama bu sefer Matchbox'ın Superfast serisi. Aman yarabbi.
Abi bayağı iyi.
Saklamak için altına bir de böyle bir kibrit kutusu yapmışlar. Zaten Matchbox'ın anlamı da kibrit kutusu demek. Kutusunu göstereceğim önce.
Ama bayağı güzel uğraşmışlar abi.
Böyle bildiğin eczacıdan alınma ilaç kutusu gibi.
Pastil.
Oo, kapıları da açılıyor.
Harbi ha, kapı açılıyor abi, çok iyi.
Bakalım içinde ne var? Oo, Bank Bus. Servis bekletilmez, beklenir. Üstünde de sunroof yapmışlar ama buradan böyle kapansa güzel olurdu aslında. Ama yekpare tek parça yapmışlar.
Bayağı iyi. Çok eskiden 25 sene önce babam bunun çek bırağını almıştı bana.
Logo, far detayları. Yine bir Superfast Ford Mustang GT. Eski kasası ama bu. Yine kutusu var böyle bu şekilde. Saklıyorum zaten, hepsi duruyor. Yine zengin döşeme.
Zengin döşeme. Ünlü ben.
Döşeme renklerinde dekalleri var. Strip koymuşlar buralara. Stop detayları. Far detayları güzel. Plastik taban. Böyle bir model. Direksiyonu falan bayağı güzel görünüyor.
Güzel abi, detay. Aynen, direksiyonda detay var bayağı.
Ve herkesin arayıp arayıp delirdiği, bulamadığı seriye geldik. Car Culture serisinin McLaren'i. Zaten süper sporlardan oluşuyor.
Tanrım bana güç ver.
Neden? Sıkıntı yok, acele yok, yavaş yavaş.
Acele yok.
Biz de Hot Wheels'çiyiz.
Bir kat daha açmaya tamam, açıldı.
Güzel bir model. Bayağı ağır. Şoför kapısının oraya bir tane pencere koymuşlar. Buradan da içeriği görebiliyorsun.
Aha. Hani deli diyorlar. Hani reçetem sana el salladım pencereden.
Buradan.
Güzel abi, güzel bu araç.
Farlar güzel. Serinin ikinci aracı Aston Martin Valhalla Concept. Vallahi konsept işte ya, yalan yok. Bizde yalan yok. Vallahi konsept.
Tanrım bana güç.
<laughs> Bu serinin blisterlarını bildiğin mukavvadan yapmışlar abi. Vay, güzel. Kurbağa göz gibi araba.
Adamlar sürekli
Metal taban. Kokpit çok güzel gözüküyor. Aston Martin Vulcan ikinci arabası.
Tanrım bana güç ver. <laughs>
Rengi portakal rengi, tabanı karbon fiber görünümlü. Spoiler'i DTM spoiler. DTM yarışlarını takip eden varsa zaten biliyordur muhabbetleri. Metal taban, kauçuk teker. Hot Wheels'ın en güzel serilerinden biri. Ve 1001 Reis, 1001 beygirlik Bugatti Chiron 2016.
1001 beygir masalları.
Oğlum bu nasıl bir blister ya? Allah kahretsin seni ya.
Kendini belli ediyor.
Jantlardan ön 18 inç, arkası 21 inç gibi duruyor. <laughs> Farlar güzel. Tavan güzel. Buradan motor havalandırmalarını yapmışlar. Keşke şu tarafı da boşluk olsaydı daha güzel olurdu. Olurdu yine metal tavan, kauçuk.
Kaçıncı Bugatti'nin oldu?
Bu galiba 5. olması lazım. Ve
Az solistler geliyor.
tada!
Millet var ya bunun için adam vurur ha.
Adam vururlar. Zaten yorumlarda falan bayağı bunu söylüyorlar da. Car Culture serisinin eski yeni versiyonu. Eski Mercedes'te onun bir yeni kasası. Serinin diğer araçları da zaten burada var. Şimdi bunu açacağız. Bakalım nasıl açacağız.
<laughs> Kazma kürek. Adam boğuyor bak. Kazıyoruz şu an madene doğru.
Allah'ım ne güzel şeysiniz siz öyle. Çıkartayım önce.
Merson'un ben ne bu derdime?
Mafya kasa Mercedes.
<laughs> Harbi mafya kazı.
190 kasa. 90'lı yılların mafyaları, yakuzaları, makuzaları hepsi bunları kullanıyordu.
<laughs> Yakuzalar. GTA 3'te de vardı ya buna benzer bir araç.
Stoplar çok güzel. Metal tavan. Jant seçimi biraz tırt olmuş ama gayet geçerli bir model.
Efsane kasalar.
Efsane kasa asıl bu oğlum. Zamanın babalarından.
Yeşilçam kafenin önüne gitmen yok mu bununla?
İç döşemeler kırmızı. Jantları çok güzel seçmişler.
Bayağı iyi bu. Bundan daha iyi gibi.
Stop detayları ve far detayları da güzel. Logolarına varana kadar gözüküyor. Araçlarımız bu kadar.
Lan sileceğe çatlak sandım ha.
<laughs> Silecek o.
Vallahi korktum ben. Lay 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 lay. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun? Ay Allah belanı vermesin. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kara Surat'la birlikte birbirinden harika 15 modeli inceledik. Kara Surat, bize ev sahipliği yaptığın için teşekkür ediyoruz sana.
Ne demek, her zaman beklerim.
Kutuları parçaladık. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Ayrıca abone olmayı unutmayın.
Abone ol. Yarışmacı 329. Süren azalıyor. Çabuk ol. Yarışmacı 329. Elendin.
Hayır, hayır, hayır. Ya sen yapamıyorsun ya. <laughs>
Bunları da koy.